Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Streamer Life Simulator'ın 3. bölümünü oynayacağız. En sonki bölümde domuzları falan almıştık. Şu kapı açalım. Şunu da alalım. Gel, gel kanka. Koş lan. Hadi. İşi pişirecek misiniz tekrardan? Büyük ihtimalle yine yapacaklar ya. Bir önceki bölümde aldığımda içeri girdim, yem aldım, bir geldim. Buradan kalpler yükseliyor. Dedim aha. Bunlar tamam. İşi pişirdi. Şimdi yapmayacaksınız sanırım. Ruh hallerine göre ya. Aha, aha vallahi yaptılar.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Yaptılar. Yem alalım bir. Öde şunu. Arkadaşlar bu arada umarım iyisinizdir. Hani sormadım videoya girişte. Şunu şuraya bir yerleştir. Şunu al. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Sen bunu niye yere attın oğlum? Bin. Hadi gidiyoruz. Bizim çiftlik neredeydi? Şu aşağıda olması lazım. Bakayım.
Yavaş yavaş abi, heyran ara sokaktasın.
Şu karşıda mıydı ya? Oğlum burası neresi lan? Dur. Şunu bir kapat önce. Bakayım, çiftlik şurada, tamam. Hah, şuraya gideceğiz. Çalıştır arabayı abi ya. 100 metre arayla gelmişiz de buralar kimin tarlası lan? Acaba benim mi? Bir şey diyeyim mi? Harbi olabilir ha. Keyifler nasıl lan? Ha? Bakıyorum. Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Ne halim varsa gör burada. Gelme. Sen de gel buraya.
Evet, bakayım sen hamilesin. Sen erkeksin. Tamam. Şimdi çık bakayım dışarıya hemen. Kapat kapıyı. Ben bunlara bir tane şey inşa edeyim. Bunların yemek yiyebilip su içebileceği bir yer. O neresiydi ya? Yalak da herhalde. Tavuklar için şu ahşap üçgen temel. Yok, bunlar değil ya. Ahır. Duvar tabelası, ahşap çit. Benim bunlarla işim yok ya. Ahır, ahır yan kapısı. Ahşap çit. Ha, burada sanırım. Yemlik yalak. Su çanağı. Küçük su çanağı. Tamam, şundan bir tane al içeriye. Ele geç. Heh. Aç kapıyı. Nereye iyi olur. Ama benim burayı yıkmam lazım bir önce. Şuraya bir tane hızlıca inşa edelim. Küçük inşa Oğlum bunlara da küçük yetmez ki ya. Bir tane de yemlik. Tamam, hadi gidelim. Şimdi şey çalışıyordu. Motor. Ben direkt şuradan kalasları alayım, keseyim. Bayağı kesmem lazım herhalde ya benim ya. Abi. Uf. Geliyorum domuzcuklar. Oğlum bak. Ölmemişsinizdir lan inşallah. Lan niye bu kadar karanlık? Acaba niye karanlık Zekeriya? Gece olduğu için olabilir mi? Ya Rabbi, ya Resulallah. Su dolduracağız.
Nasıl su dolduracağım? Şurada kova mı vardı? Tavukların oradaki kovayı alayım o zaman. Dur öncelikle yat. Yat çarkına sıçtım. Tamam. Şimdi şuradan odun alalım bir. Vay be, güneş doğuyor. Yine bir güne daha başlangıç yapıyoruz. 8, 8, 16. Buna bir 6 tane daha verirsek tamamdır bizim işimiz. Var burada o kadar yok. Şunu ver direkt makineye. Kes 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 abi, hayran kes. Yapıştır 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 yapıştır. Hadi hadi hadi. Şunları al. Başım ağrıdı yemin ederim, hadi ya. Yavşak. Tamam, demek ki 8 tane oldu. Piç ya, tam piç ya. Ne koyacağım buraya ben şimdi? Neyse şuraya yem doldur. Tamam güzel. Bir de bunlara su lazım ya. Bunlar ölürse. Ben şuraya tavukların oraya şey koymuştum değil mi? Aynen. Şuradan onların suyunu alak bir. Bunlar da bayağı yumurtlamış. Bunların da yumurtasını almak gerekiyor. Doldur. Aha.
Çok güzel. Yem. Bakayım, tamam yemişler. Aynen. Aynen. Çok güzel abisi. Şunu şuraya yerleştir. Üf, ebesinin amına fırlatma bizi ya. Şunları al bir. Öncelikle şuradan topla. Şşş. Çıkma oğlum. Abi sıçmayın lan. Siz niye sıçıyorsunuz? Gelme yavşak. Tamam. Kapat şimdi. Şunu şöyle kenarına bırak. 6 tane yumurtamız var. Tamam. Güzel. Şimdi şu domuzları verdik. Buraya bir kuyu inşa edelim. Bakayım. Daha hamile. Ne zaman doyuracaksın sen? Doyuracaksın ne ya? Ne zaman doğuracaksın sen abla? Biz buraya bir tane hemen şey inşa edelim. Kuyu. Kuyu, kalas, çimento. 6 tane kalas, 20 çuval çimento. Nereye inşa edelim? Güzel bir yere inşa edelim ama. Nerede olsun? Ben hakikaten o nereden olsun? Şurada mı olsun? Tamam, burada olsun. Tam aha burada. Heh. Şimdi bana ne gerekiyor? 20 tane çimento dedi. Şunu hızlıca indirelim şuradan. Tavukların yemi vardı da bu öküzlerin yemi var mı? Tamam, bunu da ver buraya. Şimdi bu benim oyun mekaniklerimi geliştirmem lazım ya. Hakikaten bak. Şu yumurtaları da alalım hızlıca.
Bunları da satarız. Hem de 20 çuval çimento alalım. Şurayı kapat hızlıca. Arabaya gir. Neredeydi ya, ben unuttum vallahi unutuyorum ya. Çiftlik, hırdavat, avcı, benzinlik, market şurada. Tamam hadi Allah. Şu dağlardan taşlardan gidebilir miyim? Giderim. Şşş, yavaş yavaş. Evet. Çok hızlı bir şekilde gelmişiz. Gelmiş bulunmaktayız. Gir. Önce satalım. 6 tane yumurta sat. Ne diyeyim amına? Ananı satayım ya. Uf, sepeti de sattık kafam. 240 çimento çuval ne kadardı? Dur, mavi küf inek. Ne la bunlar? Nerede bu? Çimento, çimento. Bahçıvanlık. Bu ne? Küf, çiftçilik, aletler. Yem ve su. Bahçıvanlık, tüm hayvanlar, yem, su, çiftçilik. Allah Allah. Tamam. Burada ne? Süt sağma makinesi. Hayvanlar. Evcil hayvan maması, su deposu. Çimentoyu ben mi göremedim yoksa bir sıkıntım var abi? Dönüştürücü, ayçiçeği, ağaç fidesi, çimento. Allah Allah. Elektronik sosis makinesi, sersemletici, kulak küpesi, süt kabı, soğutucu. Yok. Evcil hayvan maması, çuvalı. Allah Allah. Da oğlum çimento burada mı olur Allah aşkına ya? Ben de harbiden sıkıntılıyım bak ha. Oğlum inşallah o kadar pahalı değildir ya. Param yok o kadar.
Bas gidelim abi hayran. Yıllardan bir gün ananın amı. Hı, gördün mü? Yarram. Gördün mü yarram? Ben de harbi sakatım ya. Normal yol varken ne işim var bu dağ taşında? Bu arabada her şeye dayanıklı çıktı anasını satayım. Çekil la. Gay misin amına? Bak işte duruyorlar. Ben araba falan sürmeyi bilmiyorum ya. Harbi diyorum bak. Çimento, çimento. Çimento torbası dedi bana. Bende o kadar para yok. Ne yapacağım şimdi? Neyse 25 torba alacağız. Tek tek dizeceğim mi şimdi böyle? Geldim. Şimdi gidelim buradan. Buralardan gidelim uzak uzak diyarlara. Benim evim nerelerdeydi ya? Çok uzaklaşmışız ya. Ananı satayım. Zincirleme kaza.
Hemen inelim. Lan anasını satayım ya. Zaten 5 kiloymuş. Benim almam gereken 4 çuvalmış. Ben gittim 20-25 tane aldım ya. Olmayan kafanı sikeyim ya. Ya bu ne, her gün her gün yağmur yağıyor. Bu ayrı bir seviye ha. Hadi hadi. Amına koyduğumun çöpleri seni çalışmadığı için. Domuzların sesine bak. Elhamdülillah ya Rabbi. Bu ne işe yarıyor ya? Ayran karıştırmak için miydi lan o? Bir makine vardı, bir eski zamanlarda kullanılan bir şey vardı. Ayranı çalkalamak için böyle hani asıyorlardı arkadaşlar. Oğlum ben bunu nereye götürüyorum ya? Ayranı asıyorlardı herhalde. İçine döküyorlardı. Bir kişi oradan bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan sağlıyorlardı. Onun adı bilenler yoruma yazabilir mi ya? Ben onu gördüm ama hani ismini kayıp mıydı? İsmini harbiden hatırlamıyorum. Şunu da hemen koyayım. Şunu koyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl döndüreceğim? Allah Allah.
Bende mi sıkıntı var yoksa ben mi döndüremiyorum ha? Tamam bak, E'ye basılı tut. Hadi. Abi bak, ev şu değil mi? Ne? Tamam, araba, çiftçilik. Abi. Ah. Ah. Ben kanser olurum ha. Bak harbi diyorum, kanser olurum. Şş. Atlayamıyorum içine. Babam yok. Ne istiyorsun? Arkadaşlar bu oyunu burada, bu bölüm burada bitirelim. Bu bölüm burada bitirelim. Ben terledim, stres yaptım. Şu kuyuyu bir türlü döndüremedim. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Diyecek başka bir şey yok.